Sabah namazı hicret namazıdır. Sabah namazı sabır namazıdır. Test namazıdır. Müminlerin başının dikileceğinin işaretidir Allah'ın izniyle. Bunun için kardeşlerim, sabah namazı kampanyamızı desteklemek zorundayız. Herkes arkadaşına tweet atsın, bugün sabah namazına kalkıyoruz, oyunlarında ben yokum. Bir milyon salavat kampanyası başlattık. Sen yedi yüz tane alsana, sen de üç yüz al, bin. Böyle herkes ona pazarlasın. İyi be, pazarlamacı dinine döndük. Salavat kampanyası, hatim kampanyası. Niye oynarız bu ibadetlerle Allah aşkına ya? Sabah namazına kalkma kampanyası, ben ona demiyorum. Nefsimizi ve iblisi karşımıza alıp, mendeburlar durun bakayım şöyle. Yok artık sabah uykusu deme kampanyası diyorum ben. Heyecanlı sözler dinleyip, mesaj atmak, tweet atmak, festen namaz kampanyası. İyi, namazını da internet kılsın senin bari. Zamanla o da olacak zaten. Oynamak yok dinimizde. Herkes birbirine pazarlıyor. Bana dediler ki kampanya varmış, o da ona diyor kampanya varmış, o da ona. Ona deyince kampanya oluyor zaten. Gene peygamberin sünneti garip ama. Salavat kampanyaların bini bir lira. Bir de gül gönderdin mi zaten uçtu peygamberin senin. Oynamak yok. Namaz oyun değil. Din eğlence değildir.